Bismillahirrahmanirrahim. Değerli takipçilerimiz, öncelikle gününüz hayırlı ve bereketli olsun derim. Yarın idrak edeceğimiz Cuma günün bereketi de hepimizin üzerine olsun diye dua ederim. Çanakkale İl Müftülüğü YouTube sayfası üzerinden Allah izin verirse Perşembe günleri imkanı olduğu müddetçe Dergi Günlüğü başlığı altında kısa bir söyleşi yapmaya çalışacağız. Zaman zaman ben, zaman zaman da müsait olan diğer arkadaşlarımız inşallah bu programı birlikte yürütmeye çalışacağız. Değerli takipçilerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu güzel çalışmalardan birisi hem süreli yayınlar hem de kitap yayınlarıdır. Dergi çeşitli formatlarda ama bunun yanında yayın çeşidimiz de çoğalmıştır. Özellikle son yıllarda Diyanet Ailem Dergisi, gençlere yönelik Geçerken Dergisi ve yine çocuklarımıza özellikle anaokulu ve kreş dönemindeki çocuklarımıza yönelik Cim Dergisi, yine ilkokul seviyesindeki çocuklarımız için Diyanet Çocuk Dergisi elbette ki bizim temel eserlerimizdir. Yine ilmi anlamda Diyanet 3 aylık dergimiz vardı ve yine Diyanet İlmi Arapça dergimiz. Bunlar bu yıldan itibaren dijital ortamda inşallah yayınları devam etmeye çalışacak. Ben ilk programımız olması hasebiyle özellikle Dini Yayınlar Genel Müdürlüğümüze, Genel Müdürümüzün şahsında emeği geçen bütün daire başkanlarımıza ve çalışanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Çünkü kenarından köşesinden biraz biz de görüyoruz ki yayıncılık, özellikle süreli yayıncılık hem de bir devlet kurumu olarak yayıncılık çok zor bir iş. Sadece makalelerin hazırlanması, hemen matbaaya verilmesi değil, elbette ki bunun mutfak kısmında tahmin ediyor ve biliyoruz ki çok ciddi bir emek var. Yani bir makale bizim elimize düşünceye kadar veya bir dergi formatına gelinceye kadar çok ciddi emek sarf ediliyor. Biz bu vesileyle hem zaman zaman Diyanet Aylık Dergi'nin bu Şubat sayısından birkaç cümle konuşmaya çalışacağım. Ama sonraki programlarımızda diğer dergilerden de hem tanıtım amacıyla hem de makalelerden bazı bölümleri sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz. Tabi bu tür yayınlarda çok uzun olması belki siz takipçiler açısından zahmetli olabilir ama biz zamanı iyi değerlendirmeye çalışacağız ve yine 15-20 dakikalık bir format üzerinde inşallah zamanı da sınırlı tutmaya gayret göstereceğiz.
Değerli takipçilerimiz, Diyanet Aylık Dergi Şubat 22 sayısının konu başlığı İslam ve Şehir. Tabii şehirleri inşa etmek, bir yerleşim yerini kurmak, hatta bir beldeyi, belki bir köyü kurmak, o toplumun getirdiği birçok bilgi birikimi, teamüller, örf ve adetlerle birlikte geliyor. Elbette bizim için şehir denilince Medine aklımıza geliyor. Ve tabii ki şehirlerin anası Ümmül Kura öncelikle Mekke geliyor. Tabii Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında özellikle hicretten sonra Medine'de oluşturmuş olduğu iklim ki Medine'nin eski adı Yesrib idi. Efendimizin teşrifi ile, yani Peygamber Efendimizin gelmesi ile orası artık Medine oldu. Yani medeniyetin merkezi oldu. Bu açıdan tabii bizim kadim tarihimizde şehir ve şehirlerle alakalı çok güzel eserler vardır. Bunları biz özellikle gençlerin ben ilgi duymalarını tavsiye ederim. Çünkü şehirler sadece bizim şu anda içinde oturduğumuz beton veya demir yığınları değildir. Şehirlerin ruhu vardır. Şehirlerin dili vardır. Şehirlerin gönlü vardır. Şehirlerin tarihi vardır. Şehirlerin sakinleri vardır. Elbette o şehirlerde yaşanmış olan şeyler o tarih bilgi birimi için son derece önemlidir. Mesela biz size Çanakkale'den yayın yapıyoruz. Çanakkale deyince özellikle yakın tarihimizde ki 1915'i merkeze alırsak çok önemli savaşların ve mücadelelerin yaşandığı bir şehirdir. Dolayısıyla her şehrin konuştuğu bir dili vardır, anlattıkları vardır. Ben üniversiteye gelen gençlerle buluşmalarımızda hep şunu söylüyorum. Bir üniversite öğrencisi bir şehre okumaya gittiğinde hangi şehir olursa olsun o şehrin elbette ki bir üniversitesi vardır, yani eğitim kurumları vardır. Ama bir de üniversitenin dışında yaşanmış olan ve yaşanmakta olan bir hayat vardır. Elbette ki oranın misafirleri ve sakinleri olarak hem katkı yapmak ama hem de o şehirden istifade etmek önemlidir. Çanakkale'ye gelip de örneğin şehitliği gezmeden giden bir delikanlımız üniversiteyi eksik okumuştur. Veyahut da karşıda değil bu tarafta olan Hamidiye tabyalarını veyahut da Çimenlik Kalesi'ni gezmeden giden bir gencimiz bu şehri eksik yaşamış demektir. Ben dergimizdeki bazı makale başlıklarını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Tabii her sayıda olduğu gibi muhterem Diyanet İşleri Başkanımızın Şehir ve Medeniyet başlıklı bir makalesi, bir yazısı var. Ondan birkaç alıntı yapacağım. Arkasından Profesör Bayram Ali Çetinkaya hocamızın Şehirlerin Anası Mekke, İbrahim'in Şehri başlıklı bir yazısı var. Hemen arkasından Recep Şentürk hocamızın ki İbn Haldun Üniversitesi öğretim üyelerinden İslam Medeniyetinde Şehir başlıklı bir yazılar var. Başkan yardımcılarımızdan değerli hocamız Doçent Doktor Selim Argun Bey'in İslam Şehirleri Derununda Metafizik Referansları olan Şehirlerdir başlıklı Mustafa Berk ve Mustafa Mirza Demir tarafından yapılan bir söyleyişi var. Yine Din Düşünce Yorum başlığı altında bir makale var. İslam Medeniyet Tasavvurunda Kısa Bir Gezinti. Bu da Profesör Soner Gündüzöz hocamızın ki aynı zamanda kurul üyemizdir. Yine aynı başlık altında Kamil Büyüker hocamızın Hayrın Eftali ve Kemal'in Alası Medine'de, yani şehirde başlıklı bir yazısı. Vahyin aydınlığında başlıklı yazıda Kur'an Allah kelamıdır ve onda hiçbir çelişki yoktur başlıklı Bayram Köseoğlu hocamızın bir yazısı var. Hadislerin ışığında ticarette de emrolunduğun gibi dosdoğru ol başlıklı Halil Kılıç Bey'in bir yazısı var. Diyanet Arşivi Cep İlmi Hali yazarı ve İsparta Müftüsü Mehmet Soymen anlatılıyor ki Mehmet Bulut Bey'in makalesi. Özellikle benim yaş jenerasyonunda ki 65 doğumluyum, ilk elimize okuduğumuz veya babalarımızın kütüphanelerini gördüğümüz cep ilmi hali ki çok büyük görev ve üstlenmiştir. Yani çok faydalı olmuştur. Bunun tarihçesi hakkında bir makale var. Adanmış Ömürler başlığında İlim Yolunda Bir Ömür, Ali Yakup Cenkçiler hocamız, Allah rahmet eylesin. Kendisi Kosovalıdır aslen ama Osmanlı sayesinde Müslüman olduklarını ve Müslüman kaldıklarını her bir vesileyle tahdisi nimet olarak ifade etmiştir rahmetli hocamız. Onunla alakalı Genel Müdürümüz Bünyamin Albayrak Bey'in ve Ahmet Ünal hocamızın birlikte hazırladıkları bir makalesi var ki genç din hadimlerinin ve özellikle İmam Hatip ve İlahiyat öğrencilerin ben ibretle okumalarını tavsiye ederim. Lamia Levent Hanım'ın ki yeni süreli yayınlar daire başkanımız oldu. Kendisi de hayırlı olsun diyoruz. Kulu İncitme Gönül başlıklı yazısı. Yine mesleğimizde fakülte yıllarında aynı dönemlerde okuduğumuz ülkemizin değerli karilerinden Yunus Balcıoğlu hocamızla yapılan bir söyleyişi var. Ve arkasından Din Tarih Toplum başlığında iki tane makale var ve toplamda 80 sayfalık muhallet bir dergi elimizde.
Tabii Cafer Karadaş hocamızın her yıl her sayıda özellikle gençlerin istifade edeceği kafamıza takılan sorularla alakalı kelami problemleri ele aldığı soru cevap başlıkları var. Mescid-i Aksa ile ilgili Büşra Nurgüler'in güzel bir makalesi gözümüze ilişiyor. Ve tabii ki hatıra defterinden Elif Demirci Hanım'ın hatırasını da buradan sizlere salık vermiş olayım. Değerli takipçilerimiz, ben sözü fazla uzatmadan zamanı da inşallah dikkat etmeye gayret göstererek Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızın Şehir ve Medeniyet başlıklı baş makalesinden birkaç paragrafı paylaşmak istiyorum. Hocamız diyor ki, zaman içinde geçirdiği değişim ve dönüşümle birlikte şehirler sembolik ifade biçimleriyle bir yandan tarihi birikimi, diğer yandan da çağın insan, hayat ve dünya tasavvurunu yansıtmaya devam ederler. Bu noktada insani, ahlaki ve iktisadi değerlerin belirleyici etkisi sebebiyle Müslümanların kurdukları şehirler kendilerine mahsus özellikleriyle dikkat çekmektedir. Tabii bir toplumun yaşadığı yeri renk veren, şekil veren hiç şüphe yok ki o insanların inançları, duyguları, büyüklerinden tevarüs ettiği miraslardır. Yine hocamız devamla makalesinde şunları ifade ediyor. İslam medeniyetinde şehirler öncelikle toplumun temel değerlerinden beslenen birlik ruhu ve dayanışmaya ek olarak kültürel ve sosyal bütünlük içinde teşekkül ettirilmiştir. Bilindiği gibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicretine kadar sıradan bir yerleşim yeri olan Yesrib'de farklı dini gruplar bulunmaktaydı. Özellikle Yahudiler ve tabii ki Hristiyanlar yaşıyordu. Peygamber Efendimiz farklı dini ve etnik kökenden insanları bir araya getirmeyi başarmış ve bu yerleşim yerini medeniyete merkez olmuş bir beldeye dönüştürmüştür. Özellikle Efendimizin yapmış olduğu o Medine Sözleşmesi'ne hocamız burada büyük ihtimalle atıfta bulunuyor ve oradaki toplumda birliği ve beraberliği sağlamıştır. Medine'de hukuk ve ahlak temeline dayalı bir şehir kültürü inşa edilerek adaleti önceleyen ve bir arada yaşamayı kolaylaştıran ana unsurlar olarak hak ve sorumluluklar bir sözleşme ile garanti altına alınmıştır. Yani Medine Sözleşmesi. Medine, Mescid-i Nebi'nin etrafında kurulmuş, şehir planlaması mescit merkeze alınarak yapılmıştır.
Zaman içinde teşekkül eden İslam şehirleri de Medine örnek alarak inşa edilmiştir. Yani artık ondan sonra özellikle yeni kurulan şehirlerde mutlaka merkeze Selatin diye ifade ettiğimiz merkezi bir cami ve tabii ki onun yanında sosyal ihtiyaçları temin edecek, özellikle insanların barınma, yeme içme ve temizlik işlevini görecek olan müesseseler de inşa edilmiştir. Yine Sayın Başkanımızın makalesinden İslam düşünürlerinin şehir ve medeniyet ilişkisi üzerinde yoğunlaşması ise alanla ilgili ciddi bir ilmi müktesebat meydana getirmiştir. Özellikle Farabi'nin Medinetül Fazıla ve İbn Haldun'un Mukaddime adlı eserleri bu konuda oldukça dikkat çekici yaklaşımlar sergilemektedir. Ümran filozofu İbn Haldun'un şehir, kültür ve medeniyet ilişkisini anlamlandırma düşünceleri şehir ve medeniyet algısına önemli katkılar sağlamıştır. İbn Haldun bir şehrin yaşanmaya değer bir beldeye dönüştürülebilmesini, sakinlerinin kendilerine bir misyon biçmelerine ve sahip oldukları değerler ile hayata müdahale etme iradesini göstermelerine bağlamaktadır. Şehri insan bedenine benzeten Farabi'ye göre amacı mutlak saadet olan erdemli şehrin en önemli özelliği birbirleriyle yardımlaşan insanların bir araya gelmesiyle teşekkül etmiş olmasıdır. Yani bir şehirde yaşayanlar ötekini düşünüyor ise, komşusunu düşünüyor ise, yanı başındakini düşünüyor ise elbette ki o şehir artık şehir hüviyetini kazanmış demektir. Değerli takipçilerimiz, arkasından din ve medeniyet ekseninde İslam şehri başlıklı makaledik Selçuk Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden Profesör Mustafa Demirci Bey'in. Yine arkasından şehirlerin anası Mekke, İbrahim'in şehri başlıklı Profesör Bayram Ali Çetinkaya Bey'in İstanbul İlahiyat'tan. Ben izninizle İslam Medeniyetinde Şehir başlıklı İbn Haldun Üniversitesi'nden Profesör Recep Şentürk hocamızın makalesinden birkaç husus sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden şehir? İslam din ve medeniyeti neden kendi şehir anlayışını somutlaştırdığı Medine'de inşa edilmiştir? Çünkü şehir tüm meydan okumalarına, iptila ve imtihanlarına rağmen İslam'ın en iyi yaşandığı ortamdır. Öncelikle Hazreti Peygamber aleyhisselam ruhbanlığı ve manastır hayatını yasaklayarak takvaya yeni bir anlam yüklemiş ve dindarlığa yeni bir form kazandırmıştır.
Önceki dinlerde toplumdan uzakta ruhbanlık dindarlığın zirvesi kabul edilirken, İslam'da toplum içinde ahlaklı bir hayat sürmek ve iyiliğin hakim olması için mücadele etmek takvanın zirvesi kabul edilmiştir. Türkçemizdeki şehirdeki veli, dağdaki veliden daha üstündür deyişi de bu yaklaşımı yansıtır. Herhalde şunu anlamamız gerekiyor. Biz dindarlığı yaşarken, dini hayatı yaşarken ferdiyetçiden ziyade toplum merkezli. Yani öteki insanlarla beraber. Elbette ki bunun getirdiği zorluk ve zorluklar olacaktır. Ama asıl olan işte burada tahammül etmek. Yani köydeki evliyalıktan şehirdeki evliyalığa geçme meselesi. Hocamız devamla diyor ki, ikinci olarak bazı ibadetler sadece şehirlerde yapılabilir. Bu da çok önemli. Bunların en önemlisi namazların eftali olan cuma namazıdır. Cuma namazının sevabından mahrum kalmak istemeyen bir Müslüman, şehirde yaşamak zorundadır. Cuma namazının sadece şehirlerde kılınabilir olması, şehre Allah tarafından verilmiş bir imtiyazdır diyor. Cuma namazı yerleşim mekanına adeta ruh üfler, büyük bir manevi eşik atlatır, onu yüceltir ve Allah ile ilişkisinde başka bir seviyeye taşır. Cuma namazı ile mekan şehir olur. Ruh ve kimlik kazanır. Cuma namazı bütün şartlarıyla eda edildiğinde şehirdeki toplumsal örgütlenme, yönetim ve hiyerarşi kemale ermiş olur. Cuma namazıyla sadece mekan şehir olmaz, aynı zamanda kalabalık topluma, yığın cemaate, kitle ümmete dönüşmüş olur. Böylece ümmet şehri, şehirde ümmeti inşa eder diyor. Yine devamla hocamız diyor ki, üçüncü olarak Müslümanların beş vakit namazda yüzlerini döndükleri kıble bir şehirdir. Şehirlerin anası Ümmül Kura olan Mekke, yeryüzündeki ilk şehirdir. Sadece şehrin kıble merkezi, sadece Müslümanların kıble merkezi değil, aynı zamanda <coughs> özür dilerim. <coughs> Müslümanların oluk oluk gittikleri bir şehirdir. Mekke'yi dünyanın kalbi ve kıblesi yapan oradaki mukaddes mabettir. O da Kabe'dir. Dördüncü olarak Allah Teala'nın mukaddes kıldığı üç mekanın üçü de şehirdir. Mekke, Medine ve Kudüs.
Üçünde de önemli bir mabet vardır. Mekke'de Kabe veya Mescid-i Haram, Medine'de Mescid-i Nebevi ve Kudüs'te Mescid-i Aksa. Bu şehirleri önemli ve üstün kılan oralardaki kutsal mabetlerdir ve o mabetlerde eda edilen ibadetlerdir. Bu yüzden sadece bu üç şehre ibadet için yolculuk yapılabilir. Bu üç mukaddes şehir bize İslam şehrinin meşhur sosyolog Weber'in ifadesiyle ideal tipini sunar. Bu üç şehri anlamadan İslam şehrinin ne olduğu anlaşılamaz diyor makalesinde ve devam ediyor. Ben bu ayki dergimizden bu buluşmamızda Başkan Yardımcısı Selim Argun Bey'le yapılan söyleşiden birkaç parça alarak programımızı bitirmek istiyorum. Hocamız diyor ki İslam şehirleri derununda metafizik referansları olan şehirlerdir. Şehirler evleri, sokakları, çarşıları ve yollarıyla bir bütün halde ve gördüğümüzün ötesinde metafizik yönü olan mekanlardır. Maddi ve manevi unsurlar bir araya gelerek şehirleri inşa eder. İslam şehirleri özelinde konuşursak onları meydana getiren maddi ve manevi unsurlar vardır. Şehirle insan arasındaki ilişkiyi karşılıklı etkileşim ve dinamizm kavramlarıyla tarif edebiliriz diyor hocamız. Şehir insanı, insan da şehri etkiler ve karşılıklı bir etkileşim meydana gelir. İçinde yaşanılan şehir, insanın psikolojisini, olaylara ve hayata bakışını, dünya görüşünü etkilerken insan da aynı şekilde ihtiyaçları doğrultusunda bilgi birikimiyle o şehri etkiler, imar ve inşa eder, şekillendirir diyor. Yine hocamız diyor ki aynı söyleyişte, medeniyetler şehirlerindeki uzun ömürlü sanat eserleriyle meydan okur aslında. Özellikle kadim şehirleri anlamlı kılan işlerden bir tanesi elbette ki bize kadar gelmiş olan tarihi eserlerdir. İslam şehirlerinde de Müslüman sanatkarlar ve zanaat ehli eserlerinde estetik olarak en güzeli ortaya koymaya çalışmış, taşa ve ahşaba şekil verirken nakışlarında adeta Allah'ı aramış ve taklitten sakınarak zamana meydan okuyan özgün eserler üretmişlerdir. Yani İstanbul'daki Süleymaniye sadece bir taş yığını değildir. Süleymaniye'nin ve tabii ki diğer eserlerin topluma, arkadan gelenlere, bizlere söylediği elbette ki bir şeyler vardır. Bu itibarla değerli kardeşlerim, yaşadığımız şehri anlamlı kılan elbette ki biz yaşayanlardır ve bizden öncekilerden almış olduğumuz mirastır.
Özellikle bize ait olan mirasın her manada korunması ve bizden sonraki nesillere de aktarılması bizim asli görevlerimizden birisidir. Bu ilk buluşmamız vesilesiyle takipçilerimize şunu tekrar hatırlatmak isterim. Bu ayki Diyanet Aylık Dergimizin başlığı İslam ve Şehir. Bu derginin muhtevası hakkında birkaç hususu paylaşmaya gayret gösterdik. İnşallah bundan sonraki programlarımızda yine dergi günlüğü başlığı altında programımız devam etmeye gayret göstereceğiz. Hepinize hayırlı günler dilerim.